Bazen zınzi, bazen zınzay, das sieben sie und sieben sei.
Bazen zınzay, das sieben sie und sieben sei.
Das sieben sie, das sieben sei,
Das sieben sei, bazen zınzi, bazen zınzay.
und sieben sei.
Sevgili izleyicilerimizin bizleri elleri, avuçları e, haşlanırcasına alkışladıklarını duyarga gibiyim Cenk'ciğim.
Ağaçlandırıcısına ya da e, ızgara, ızgar sistemleri.
Izgar. Evet.
Aa, bu da ne?
E, sevgili izleyiciler, <laughs> hayır aşure değil.
Bir aşure.
Sevgili izleyiciler, dekorumuzdan da anlayacağınız üzere çok önemli bir bölümdeyiz. Hazır yiyimle karşı karşıyayız. Ve e, şöyle bir nesne konmuş prodüksiyon ekibimiz tarafından getirilip sevgili stüdyomuza bırakılmış.
Ve kaçılmış.
E, evet.
Çünkü bizim bu tarz bir şeyi asla beğenmeyeceğimizi tahmin etmişler. Ama e, şeyi itibariyle
Killing in the name of. Killing in the name of. E, Killing in the Name of adlı Rus'tan bahseden bir şarkıdan e, dem vurdu.
Vladimir Nemov.
<laughs> Evet.
Şimdi bu bakın gördüğünüz gibi aa o ne aşure mi aldın bana din, e, dedirteceğimiz bir şey.
Gibisinden larısı.
Fakat e, Haldun'un yaptığı yine büyük bir hata. Çünkü
Şimdi dışarıdan baktığımızda önce bir inceleyelim. Yani içinde ne olabilir sevgili izleyicilerimize tartışalım. Ben buradan yani bu açıdan şöyle lemesine biraz blurlu bir görüntüye baktığım zaman sevgili izleyiciler, üzerinde iki adet e, küçük çilek parçası ve kenarında e, bir takım e, şekerle, şekerlemeler, e, altında da Bavyera kreması görüyorum sevgili izleyiciler.
çilek. Ama Erdem amcanız bir sandalyeye baktığı zaman da kremayla kaplanmış bir yaş pasta görür, onu da söyleyeyim.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
<laughs> Ama öyle görükmüyor mu Cenk'ciğim?
Görükmüyor.
Allah Allah.
Şimdi bu humus dediğimiz nesne işte Haldun dedi ki inanılmaz iyi humusum var.
Humus mu? Bu mu o?
Çok iyi humus yapıyorum. Acayip nohut üzerine uzmanlaştım falan dedi. Getirdiği şey de bu. Şurada blasphemous, I don't want to start any blasphemous humus, but I think that
Blasphemous humus mu bu? Any blasphemous humus. <laughs> Evet, Depeche Mode'un Blasphemous Humus, yani e, küfürle dolu humus adlı şarkısını <laughs> izledim.
there ain't no humus in the heart of the city.
Heart of the City. Yani bu e, şehrin merkezinde humus falan yok, Allah kahretmesin.
Heart of the city evet.
<laughs>
Evet. Şimdi bu humus gördüğümüz kadarıyla kesinlikle yağ geçirmiyor.
Şehir merkezi olarak çevirdim Cenk'ciğim.
Bakın tüm yağını dışarıda tutuyor.
Evet.
Yani
Zaten yağ dışarıya, yani üste çıkan bir dostumuzdur Cenk'ciğim.
e, elimiz gibi bir şey.
Zeytinyağı.
Yani elimize de yağ bulaşınca eğer elimiz yağ geçirseydi zıp diye yok olurdu. Çünkü elimiz emiklerdi ama mecburen yıkıyoruz değil mi?
Evet, elimiz zeytinyağından daha yoğun olduğu için zeytinyağı elimizin üzerine çıkar sevgili izleyiciler.
Demek ki humus eşittir elimiz.
<laughs> Bu arada e, humus tabii sevgili izleyiciler, yani hani biraz kelime incelemesi yapmamız gerekirse Latince bir e, kelime olduğunu görebilirsiniz. Humus notik, nohuticus e, şeklindeki <laughs> humus nohutus daha güzel tabii, ya da kısaltma olarak.
Humus nohutus diye geçebilir.
Bu e, Nohut neydi bunun anlamı Cenk'ciğim?
Ee, nohutlu mezemsi, yani nohut, nohut ezmesi.
Nohutlu meze miydi? Ya da nohut mezesi. <laughs> Evet. Humus, nohutus. Ee, Doğu Roma İmparatorluğu'ndan kalma bir yiyeceğimiz mi?
Tabii Romalılar bulmuştur. Çünkü e, nohutun geri kalan kısımlarını atmayacakları için onları bari ezelim, hani parça pinçik oldukları belli olmasın gibisinden. Onu ezmişler. Daha sonra ezilen humus tek başına yenmeyeceği için üzerine bari limon sıkalım. İşte bir şeyler daha yapalım falan gibisinden.
<laughs> Limon. Peki hazelnüt var mı içerisinde?
Hazelnut maalesef yok.
Aha.
Humus maalesef tatlı bir mezemiz değildir.
Yani sanki şu an üzerinde çilek olan hazelnüt görüyorum.
Fakat tahin var. Tahin, tahin.
Tahin mi?
Hmm.
E, tatlı olmayan bir şeyde tahinin ne işi var diye bir soru sorsam.
İşte kafa karışıklığı diyebiliriz.
Bu arada sevgili izleyiciler, Cenk amcanız onu açtı ve az evvel e, dınk dınk diye çıkardığımız sesin akordunu bozdu. Şimdi bundan bir miktar yemiklemek suretiyle biraz azalmasını sağlayarak tekrar o kapağı takarsak biraz daha farklı bir ses elde edeceğiz. İşte humus dolu bir tasa akort böyle yapılıyor sevgili izleyiciler.
Ve o akordun la sesini vermesinin en önemli sebebi şurada birikmiş olan garip yağ, e, gres yağı gibime geliyor kendisi.
Yağ sesi. Gres. Bir parça dadona bakalım mı? Güzel duruyor. Ben çok açım Cenk'ciğim.
Ki gres yağı da biliyorsunuz grease e, yağ demektir. Gres yağı da yağ yağı anlamına gelir.
Bozulmuş bu. <laughs>
Bozulmuş değil, ezilmiş. Şimdi burasında turşu e, birikintileri görüyoruz.
Hayır, bildiğim bozuk.
Turşuyu da ezmeye çalışmışlar. Burada ise domates partikülleri var.
Domatesi çok severiz değil mi Cenk'ciğim?
Hiç sevmeyiz.
<laughs> Gerçekten domates sevmeyen bir yaşam formu Cenk amcanız sevgili izleyiciler.
Üü.
Ama gerçekten bana bozulmuş gibi geldi, onu söyleyeyim.
Ne bu?
Şimdi sevgili izleyiciler, humus adlı dostumuz aslında e, sevgili Güneydoğu bölgelerimizde, yani Hatay'da, İskenderun'da insana barnahlarını yedirtecek kadar leziz <laughs> yapılır.
Hatay Güneydoğu bölgemiz mi?
E, bendeniz uzun bir süre, yıllar boyu İskenderun'da kaldığım dönemde her gün mutlaka e, Demir Çelünk fabrikasının humuslarından yerdim sevgili izleyiciler.
Demir çelik fabrikaları e, biliyorsunuz atık olarak humus çıkartırlar. Çünkü bir sürü ezimden sonra. E,
Bu arada Cenk amcanız bayağı bir beğendi aslında ikinci kaşığı aldığına göre sevgili izleyiciler.
ikinci, <laughs> ikinci garip şeyi aldım. Şurada da yağı var. Şimdi yağını tadıyorum ayrıca.
Yağ normal. Bu yağ nohutun yağı mı yoksa humusun içerisine ayrıca bir zeytinyağıdır?
Yağ, yağ, evet.
Ze- <laughs> Zeytinyağı falan mı konmuştur? Yani zeytinyağları konabilir mi onu bilmiyorum.
Bu zeytinyağı değil.
O zaman nohutun kendi yağı. Halis muhlis nohut yağı sevgili izleyiciler.
Nohutun kendi yağı da olabilir. Ama inşallah yani olmasın.
Bu arada nohutu bir miktar e, kuruyken, yani henüz pişmemişken e, böyle e, hazelnüte benzeyen nohut e, tanelerini e, sevgili e, ocağın üstünde kavurdunuz muydu ne olur Cenk'ciğim? Lebleb.
Bisküvi. Hmm.
Leblebiler olur. Yani e, nohutun biraz küçük olanlarını leblebiye ayırırlar sevgili izleyiciler. Leblebilik nohut.
Evet, turşuyla beraber yiyince sanki kumpir yiyormuşsunuz e, imajı oluşuyor. Çünkü e, <laughs> kumpirdeki patatesin tadına da benziyor ya nohut.
İmaj.
Ezildiği zaman her şey birbirine benzer.
Evet, yani aslında e, bu şimdi nohut ezmesi olarak hani fena değil. Yeniyor falan, hani e, her ne kadar aç olsak aç olduğumuz için yiyebiliyoruz ama bunu ezmesi güzel mi? O asıl önemli. Yani nohut ezmesi daha güzel olabilir Cenk'ciğim.
Zeytin ezmesi çok güzel ve zevkli bir şeydir. Çünkü onun içindeki çekirdeği ezemeyeceğiniz için tam çekirdeğin kenarına çekirdeği diye kenara püskürtecek şekilde ezmeye çalışırsınız. Çekirdekten kurtulunca ezmesi çok daha kolay olur. Ama nohutta bir çekirdek yok. Yani beginner level eziciler için nohut iyi bir şey.
<laughs> Ezici. Yani ben zeytin ezmesini çok severim diyen arkadaşlarımız aslında hayatlarında bir kez bile zeytin ezmemişlerdir sevgili izleyiciler. Ezilmiş zeytini çok sevdiklerini söylemektedirler. Dolayısıyla kullandığımız tabirlere, kavramlara dikkat edin. Nohut ezmesini seven bir insan da humustan değil, nohutu ezmekten bahsediyor olsa gerek diye düşünüyorum.
Humusun bir başka kullanım alanı da gübre e, dalındadır. Yani e, aa bu ne humus hmm, şeklinde toprağa humusu koyduğunuz zaman
Gübre dalı ne demek?
<laughs> humus koyduğunuz zaman toprak hem e, besin, o humus bayılırım, koparım ben humusa falan.
Bunu nerede kullanıyoruz? Ben gübre dalında kullanıyorum. Gübre dalında çok iyiyim. <laughs>
Gübre dalı mühendisliği. Bu arada Erdem amcanız e, kaşık kaşık hepsini yedi.
Yani e, sevgili izleyiciler, her ne kadar e, kıyas edilmese de o eski İskenderun günlerime geri döndüğüm için beni biraz ağlattı, affedersiniz.
Evet, tad hafızası adını verdiğimiz olgu Erdem amcanız da şu an devreye girmiş vaziyette. Kafamızın hemen şurasında olan tad hafızamız.
Tat hafızası. <laughs> Gerçekten e, şiddetli uydurumlusla karşı karşıyayız anladığım kadarıyla.
Kafamızda neyin nerede olduğu ile ilgili kitabımı okursanız
Peki bir miktar e, ekmek üzerine bunu sürmek e, suretiyle.
iyice saçma bir hal alır. Bari ekmek düzgünse hiç olmazsa onu yeriz gibisinden.
<laughs> Evet, kuru ekmek yiyen bir insan Cenk amcanız. Ayrıca sevgili izleyiciler, e, mesela bunu e, iki adet sevgili e, petit beurre e, püsküvütünün arasına sürüp üzerine bir e, püsküvüt daha kapattınız mıydı? E, sandviç, püsküvüt sandviçi olarak yenir mi Cenk'ciğim?
Ö yenmez.
<laughs>
E, hani o zaman şey diyebilirsiniz. Fındık e, kremalı yaptım sana falan gibisinden birini kafalamak açısından kullanabilirsiniz ki bu da olacak gibisinden ları.
Hazelnut anlamında mı diyorsun? Peki e, bu sevgili dostumuzun içerisinde sen tahin tadını aldın mı?
No tahin, no, no pekamiz.
<laughs> Fetamin diyeceksin.
Evet. Ama pekmeze gitti aklım. Evet, Haldun yine yapamamış.
Neyse. <laughs> Neyse şimdi bu e, sevgili e, tahin konmamış mı içerisine, yoksa hani e, yani bize tahinsiz nohut e, şey humus mu getirdiler? Humus öyle e, <laughs> ya, <laughs> hayır.
Tahinsiz limon da, limonu biz mi sıksaydık? Bizim, yani bizim sıkmamız mı lazım acaba?
Haldun öyle bir bilgi verdi mi? Abicim tahinli mi tahinsiz mi istersin, istersin diye sordum.
Öyle bilgi yok. Tahin olması lazım içinde benim bildiğim by default e, humusa ondan konur.
<laughs> Anladım yani e, default settings'e geri döndürmemiz lazım o halde.
Evet, yani asla gidip bir yerde humus var mı humus istiyorum demem, o ayrı konu da.
E, yani humuslu toprak vardır benim bildiğim, yani alüvyol adını verdiğiniz.
Tamam işte.
Bu onunla aynı şey mi? Yani nohutlu toprak mı demek oluyor?
Tabii toprağın içinde humusu ayırıyorsun. Al bu işte.
<laughs> Ya da yani bu sevgili nohut ezmesi dediğimiz humusu götürüp toprağa döküyoruz.
Ya da
Hani biraz e, bitkiler canlansın diye ona humuslu toprak deniyor olabilir.
humus, humus toprak. Yanına da birazcık e, limon, e, bazen haydari falan koyuyorsunuz. Bitki canlanıyor.
<laughs> Yani bu bitkiler ağzının tadını bilin sevgili izleyiciler.
Yok yine olmamış.
<laughs> Başka başka söyleyecek bir şeyimiz yok mu humusla ilgili?
Humus yani
Yani mesela ya beğenmedik, yemeğimizle oynamak müsait mi?
yok.
Yani mesela parmağımızla falan şekiller falan yapıp şuraya bir şeyler yazmamız.
Hayır yani görüntü olarak da felaket oldu ve şuradaki yağ katmanı zaten e, olayın bir enteresan durumda olduğu hissiyatını verdiği için.
Enteresan diye. E son bir kaşık daha al istersen Cenk'ciğim.
Evet.
Yani belki düzelmiştir.
Yok teşekkür ederim. Fakat şu var şimdi mesela öncelikle ekmeği yiyip daha sonra üzerine e, mesela e, nohutta protein, baklagil proteini var diyelim ki.
<laughs> Alışmış olabilirsin.
Önce ekmeği yiyip e, vücuda karbonhidratı verip daha sonra tamam şimdi de proteini sindir gibisinden bir e, yiyim sergilerseniz vücudun e, sindirim sistemini rahatlatmış olursunuz. Önce karbonhidratlar, tamam şimdi proteinler, şimdi yani o yüzden mesela yemek üzerine tatlı yeriz
Gerçekten çok emir veren bir insansın. <laughs> Peki e, sevgili humus için biz nohut israfı diyebiliyor muyuz bu durumda?
diyebiliyoruz.
Zavallı kim bilir kaç, bunda ne kadar nohut harcanmıştır bunun içerisinde Cenk'ciğim?
Valla ezdiğimiz zaman e, birazcık e, ebatları azalıyor maalesef.
Küçülüyor mu?
Dolayısıyla yani bundan ya bundan güzel şöyle külliyatlı bir tabak e, nohut buna harcanmış bence.
O zaman burada bir kilo nohut var e, anladığım kadarıyla. Evet, halbuki onunla ne güzel parça etli nohut yanına da e, güzide bir pilavla ne güzel yerdik sevgili izleyiciler. Neyse.
Evet yani sanki bizim işimizi kolaylaştırmış gibi oluyor. Bak yağ mı? Yağ tamam, yanında turşu mu yiyecektin? Al üzerine turşu da koydum. Salata diyorsan e, yağ var, domates de var. Tamam işte domates salatası
Bu biraz humusun goralısı gibi olmuş Cenk'ciğim.
gibi. Tamamen çakma.
Ee, üzerine belki bunun e, yani ketçaptır, mayonezdir falan onlar sıkılmak suretiyle e, yenilebilir hale getir <laughs> getir.
Ketçap mayonez sıkarak yenen bir şeyi yenmez hale getirebilirsin ancak.
Hayır, bu yenmeyen bir şeyi de ye, belki yenir hale getirebiliriz.
O da buna ne sıksam boş. Yani soğan koysam belki çılgınca soğana boğsan.
Hiçbir şey sık. Soğan. Ha. O halde bir dahaki sefere önümüzdeki bölümde sevgili izleyiciler soğanlı humus deneyeceğiz. <laughs> Nasıl, sözümü beğendin mi?
Denemeyeceğiz. Humus e, şeyimiz burada bitmiştir.
Müebbetinden muhabbetinden koy bir de suyundan. Müebbetinden muhabbetinden koy bir de suyundan. Müebbetinden muhabbetinden koy bir de suyundan.